Merhaba arkadaşlar. Şimdiki dersimizde de K P ve K C arasındaki ilişki nedir? Kısmi basınçlar türünden denge sabiti ve derişimler türünden denge sabiti arasındaki ilişkiyi hesaplayan bir bağıntımız var. Bu bağıntı ise K P eşittir K C R T çarpı delta N. Burada kullandığım bazı terimler var. Kısmi basınçlar türünden denge sabiti, derişimler türünden denge sabiti. Burada ideal gaz sabiti, burası mutlak sıcaklık T, tabii ki Kelvin cinsinden. Buradaki delta N'imiz ise bir tepkimede, verilen bir tepkimede ürünlerin mol sayısı eksi girenlerin mol sayısıdır. Yani burada ürünlerin mol sayısından girenlerin mol sayısını çıkaracağız. Tabii ki buradaki mol sayıları sadece gaz molekülleri için, gazlar için geçerlidir. Yani bir tepkime verildiğinde eğer gazların dışında bileşik varsa onların mol sayılarını hesabına almıyoruz. Bununla ilgili bir şey yapalım, soru yapalım. Denge bağıntısının yazılmasıyla ilgili kalsiyum karbonat katı maddesi, kalsiyum oksit katı maddesi ve karbondioksit gaz. Şimdi bu tepkime denklemin K P ile K C arasındaki bağıntıyı veren formülü yazalım. Burada K P eşittir K C R T. Burada delta N yazacağız. Delta N'i yazarken sadece nereye bakıyorduk? Gaz moleküllere bakıyorduk. Burada delta N eşittir. Ürünlerde, ürünler eksi girenler. Ürünlerde bir mol, girenlerde gaz yok, sıfır. Yani delta N'in değeri bir. O zaman bizim K P ile K C arasındaki bağıntıyı veren formülümüz budur. Başka bir örnek üzerinde gösterelim. Başka bir verilen tepkimede en çok yazdığımız tepkime denklemlerinden Evet, K P ve K C arasındaki bağıntıyı veren formül nasıl yazılır? Burada K P eşittir K C, R T üzeri delta N. Şimdi delta N'i bulmak için ne yapıyorduk? Ürünlerin gaz olan, bunların zaten hepsi gaz. Gaz olan ürünlerin mol sayısı iki. Girenlerin mol sayısı üç artı bir eşittir dört. Buradan eksi iki çıkar. Yani buraya eksi iki yazacağım. Tabii ki bunu bu şekilde ifade etmek zordur. Bunu şu şekilde yazarsam daha doğru olur. K C eşittir. Tersini alıyorum. bir bölü R T şu şekilde kare yazmam daha doğru olur. Başka bir örnek üzerinde yine K P ile K C arasındaki bağıntıyla ilgili bir soru çözelim. Burada yine Aydın Yayınları ders modüllerimizde şu soruya bakalım. Evet, burada K P değeri kaçtır diyor. Bunu çözelim. Evet, burada verilen tepkime denkleminde K C değeri dört virgül kırk sekiz verilmiş. İkinci tepkime ters çevrilmiş. İkinci tepkime ters çevrildiği için K C değeri ne olması gerekir? bir bölü K C, yani bir bölü dört virgül kırk sekiz olması gerekir. Ee, burada diyor ki kısmi basınçlar türünden denge sabiti K P değeri kaçtır? Formülümüzü hemen hatırlayalım. K P eşittir K C R T çarpı üzeri delta N. Bu şekilde bizim tepkime denklemimizde N iki O dört gaz, iki N O iki gaz. Bu şekilde. E, ve burada e, biz delta N'i hesaplamak zorundayız. Delta N burada nedir? Ürünlerin mol sayısı iki, girenlerin e, mol sayısı bir ve buradan bir olarak delta N'i buluruz. Ve burada e, eğer verilen değerleri yerine yazarsak K P eşittir K C bir bölü dört virgül sekiz bulmuştuk. R burada ideal gaz sabiti. Gazlar ünitesinden de hatırlamış olacağınız gibi yirmi iki onda dört bölü iki yüz yetmiş üç değeri. Sonra e, mutlak sıcaklık T. Verilen sorumuzda mutlak sıcaklık iki yüz yetmiş üç santigrat derece verilmiş Celsius olarak. Tabii ki biz bunu ne yapıyoruz? iki yüz yetmiş üç sayısını toplayıp beş yüz kırk altı Kelvin yazıyoruz.
Ve delta L'imizde bir bulmuştuk. Bu şekilde bir sadeleştirme yapalım. Burada yine bir bölü iki K, bir bölü sıfır iki ve ikiyi sıfır ikiye böldüğümüzde ikide sıfır iki kaç defa var? on defa. Bu şekilde çözümümüzü yapıyoruz.